Herkese merhaba. Pazartesi günü yeni bir haftaya başlıyoruz. Tüm annelere, babalara, minnoşlara mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel bir hafta diliyorum. Dün hikayemde, story'imde paylaşmıştım bu hafta sağlam çocuk takibi, sağlam çocuk takibi hakkında bilgilendirme videosu paylaşacağım diye. Annelerden çok soru alıyoruz. Sağlam çocuk takibi ne sıklıkta olur? Hangi aralıklarla yapılır? Nasıl biliyor izlemeliyiz diye ailelerden çok soru alıyorum. Yine videoma paylaşıma başlamadan önce vaka sayıları arttı ama bir pik yaşıyoruz bu pandemi döneminde. Özellikle maske, mesafe, hijyenle beraber aşılamanın da başlamasıyla beklentimiz vaka sayısının azalacağı yönünde bir pik yaşadık. Son dönemde biraz daha vaka sayısı arttı. Virüs biraz daha pandemi döneminde yapısını değiştirdi. Bu ara burun akıntısı, hapşırık, öksürükle gelen hastalarımız oluyor. Özellikle yine maske, mesafe, hijyene dikkat etmemizi, kalabalık ortamlara girmememizi anne babalara şiddetle öneriyorum. Sağlam çocuk takibi nedir? Biz çocuk doktorları doğumlarda özellikle sezeryen ya da normal doğum olsun, doğum esnasında kadın doğumcuyla beraber annenin yanında bulunup çocukların ilk muayenesini ameliyathanede ya da doğumhanede gerçekleştiriyoruz. Bebekler doğduktan sonra hastanede yirmi dört saat sonra tekrar fizik muayeneleri yapılıyor. Tekrar fizik muayeneleri yapıp değerlendiriyoruz. Kan şekeri takiplerini yapıyoruz. Özellikle ilk yirmi dört saat, kırk sekiz saat bizim için yeni doğan döneminde çok önemli. Çocuk doktorları olarak hastane ortamında bebek anne hastaneden taburcu olmadan önce çocuğu muayene, son muayenesini yapıyoruz bebeğin. Son muayenesini yaptıktan sonra taburcu ediyoruz. Tabii burada ilk haftalarda anneler çok tedirgin oluyor. Özellikle yeni anne baba adayları bebeğin bakımı ile ilgili, emzirme ile ilgili bir takım tereddütler yaşayabiliyorlar. Biz burada taburcu ettiğimiz bebekleri doğumdan sonra ilk beş gün içerisinde tekrar bir fizik muayenesini yapıyoruz. Özellikle yeni doğan sarılığı çok önemli bizim için. Deneyimli, hasta çocuk takibi yapan, sağlam çocuk takibi yapan çocuk hekimi arkadaşlar çocukları, bebekleri yeni doğan döneminde ilk bir hafta içerisinde tekrar bir değerlendiriyorlar. Ondan sonraki aşamada ilk bir aylık periyot çok önemli. Annelere özellikle emzirme eğitimi, sarılığın, sarılık hakkında bilgilendirmelerde bulunuyoruz. Sağlam çocuk takibinde özellikle ilk bir yaş içerisinde biz bebekleri her ay görmek istiyoruz. Sağlam çocuk takibi yapmak, tartı alımlarını, boylarını, baş çevrelerini, fizik muayenelerini yaparak değerlendiriyoruz. E, tabii çocuk hekimliğinin temel şeyi e, bebekle devamlı anneyle babayla iletişim halinde olmak. Özellikle sağlam çocuk takibinde yaptığımız şey e, aylık muayenelerinde çocuğun kalbini, akciğerlerini, kulaklarını, boğazlarını detaylı değerlendirmek, tartı alımı değerlendirmek. Özellikle yeni anne baba adayları çok e, şey içerisinde oluyorlar, kafaları karışıyor bazen beslenmeyle ilgili. Onlara beslenme eğitimi vermek, gerekirse emzirme eğitiminde bulunmak bizim için yeterli oluyor. Ulusal aşı programımızda daha önce de belirttiğim gibi aşıların çoğu artık aşı programımızda var. Ulusal aşı programımızdaki aşılar normal e, şekilde yapılıyor. Biz kliniğimizde özellikle ulusal aşı programı dışındaki aşılarımızı, rotavirüs aşısını, meningokok aşılarını planlıyoruz ve bebeğin ayına, yaşına göre de aşı programını çıkartıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken ilk bir yaş ayda bir bebeği görmek, değerlendirmek. Tabii her şey bazen güllük gülistanlık olmuyor. Sağlam çocuk takibi biz çocuk hekimlerinin çok sevdiği, işte çocukların neşeli olduğu, keyif, anne babanın keyifle geldiği dönemler oluyor, durumlar oluyor. Fakat bazen ateşli, öksürüklü veya üst solunum yolu enfeksiyonu, farklı nedenlerle ishal kusmayla gelen bebişler de oluyor. Burada tavsiyem devamlı iletişim halinizde olacağınız, güvendiğiniz bir çocuk hekimiyle iletişim halinizde olmanız ve takiplerinize, tedavilerinize bu hekimle beraber devam etmeniz yönünde olacak. Bir yaşından sonra ise bebişleri üç ayda bir görmek istiyoruz. bir iki yaş arası. Sağlam çocuk takibinde özellikle üç ayda bir çocukları yine görmek istiyoruz. iki yaşından sonra bebeğin, çocuğun durumuna göre, süt çocukluğundan çıkıyor iki yaşından sonra çocuk hastalarımız. Durumuna göre çocuk hekiminin tavsiyesi doğrultusunda genelde altı ayda bir görmemiz yeterli oluyor. Özellikle aşıları, temel beslenmeleri detaylı olarak konuşuyoruz. Biz kliniğimizde ilk bir yıl içerisinde çocuk hastalarımızı ayda bir değerlendiriyoruz. Özellikle ulusal aşı programında olmayan rotavirüs aşısını ve meningokok aşılarını yapabiliyoruz. Burada aşı odamızda temiz, hijyenik bir şekilde aşılarımızı yapma imkanına sahibiz. Burada tabii yıllardır on altı on yedi yıl oldu. Aynı bölgede Gebze, Tuzla, Pendik bölgesinde çalışan bir çocuk doktoru olarak baktığımız, sağlam çocuk takibini yaptığımız minnoşların büyüyüp, belli bir dönemde arada aldığımız çocukların büyüyüp üniversiteye gittiklerini görmek, sağlıklı birey, sağlıklı, mutlu, huzurlu birey olduklarını görmek bizim için çok mutluluk verici, çok huzur verici bir durum. Ee, yine aynı şeyi söyleyeceğim. Sevgi ve bilgi paylaştıkça çoğalır. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hepinize mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel bir hafta diliyorum. İyi günler.